Herkese selamlar, hoş geldiniz L G S iki bin yirmi altı tayfam, hoş geldiniz yüreği güzellerim. Bugün sizlerle beraber kareköklü ifadeler serimizin ikinci dersindeyiz. Neredeyiz? Kareköklü bir ifadeyi a kök b şeklinde göstermeyi öğreneceğiz arkadaşım. Sonrasında da kareköklü ifadelerde sıralama yapacağız, karşılaştırma yapacağız. Kim daha büyük, kim daha küçük, buna karar vereceğiz inşallah. Eğer hazırsan ne yapalım sevgili arkadaşım? Pamuk eller kaleme, hadi başlayalım derse diyelim ve Bismillah ile ilk ders sayfamızı açalım. Kareköklü bir ifadeyi a kök b şeklinde yazma diye bir başlığım var. Arkadaşlar bizim karekök otuz altı sayısını düşünelim mesela. otuz altıya ne yapıyorduk? Soruyorduk. otuz altı sen bir tam sayının karesi misin? otuz altıda diyordu ki hocam evet diyor, ben altının karesiyim diyordu. altının karesi olduğu için karekök otuz altı dışarıya altı olarak çıkabiliyordu. Sıkıntı yoktu. Yani karekökten kurtarabiliyorduk gibi düşün. Ama bazı sayılarımız da var ki bir tam sayının karesi değil. Bir tam sayının karesi olmayan bu sayıları biz farklı şekillerde gösterebiliyoruz. Bunun için de arkadaşlar iki yol var. İki yoldan yardım alıyoruz. Hangisini kullanmak istersen, paşa gönlün hangisini isterse onu kullanabilirsin. Ama benim tercih edeceğim genelde ikinci yol olacak. Çünkü aklıma gelmeyen bir şey varsa ikinci yolda tık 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 görebiliyorum. Hocam ne yapacağız biz? Bak arkadaşım, karekök içinde bir sayım var. Bu sayım kimmiş mesela şu an örnekte? on sekiz. Karekök on sekiz. Bu sayıyı a kök b şeklinde göstermek istiyorum. Bunu ben iki şekilde yaparım. Karekök içindeki sayımın çarpanlarını düşünürüm. Ama bu çarpanlarımı öyle rastgele seçmeyeceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Tam kare olan bir sayı var mı acaba diye düşüneceğim. on sekizi elde edebileceğim tam kare sayı var mı arkadaşlar? Hocam aa, dokuz kere iki dediğini duyar gibiyim. dokuz bir tam kare sayıdır bak. Karekök içine dokuz kere iki yazarsam olur mu? Olur. dokuz kere iki karekök on sekiz. Bak içeriği sağladık. Sıkıntı yok. on sekiz yazmadım. dokuz kere iki yazdım. Böyle yazdıktan sonra sayılarıma gel bak bakalım. Ay güzel arkadaşım, ne görüyorum? Ya dokuz bir tam kare sayı. dokuz sen kimin karesisin diyorum. O da diyor ki hocam ben üçün karesiyim diyor. O zaman diyorum senin içeride ne işin var diyorum. Tutuyorum dokuzu dışarıya çıkartıyorum. üç olarak çıkıyor. Hemen yamacına karekökümü koyuyorum. İçeride kim kaldı? iki kaldı. üç kök iki olarak yazabiliyorum. Heh, yani karekök on sekiz dediğim arkadaş üç kök ikiye eşittir diyorum. Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşılmıştır. Hocam ikinci yol. İkinci yolda da arkadaşlar bakın yine iki gözümüzün çiçeği. Sevdiceğimiz biriciğimiz. İmdadımıza yetişen kim? Asal çarpan algoritması. Asal çarpanlarını ayırarak yapabilirim. on sekizi yamacıma çekiyorum. Hemen çizgisini çekiyorum. ikiye bölüyorum.
dokuz. Hocam üçe bölünür. üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. İşte bu çizgimin sağ tarafında iki defa gördüğüm sayı varsa bunu dışarıya tutup çıkartabiliyorum. Ama iki defa görmem gerekiyor. İki defa gördüm üç. üçü dışarıya çıkartıyorum. üçü yazıyorum. Çıkartamadığım arkadaşlarımı da çarparaktan getiriyorum. Hocam üç iki taneydi, çıkarttım dışarıya. İçeride iki kaldı. Bak ikinin ikiden başka bir sayı kalmadı burada. üç kök iki diye yazıyorum. Yani ben bunu iki yoldan yapabiliyormuşum. Bir, tam kare sayı aklıma gelirse oradan hızlıca yaparım. İki, asal çarpan algoritmasını kullanarak hızlı bir şekilde yine yoluma e, devam ederim. Tamam mı? Gel biraz daha örnek çözelim. Karekök yirmi dört sayısını a kök b şeklinde gösterelim. Hocam bir tam kare sayı yardımıyla demişiz. Tam kare bir sayı lazım bana ama rastgele değil işte. yirmi dördü elde edebileceğim çarpma işlemi yaparak yirmi dördü elde edebileceğim tam kare. Hocam dört vardır. Aynen öyle. dört kere altı nedir? yirmi dörttür. Bak şimdi eğilebilirim buraya. dört. Sen kimin karesisin? ikinin. O zaman dört dışarıya gel diyorum. iki olarak çıkartıyorum. İçeride kalan kim? altı. iki kök altı diye tutuyorum. Hocam algoritma yöntemiyle asal çarpanlarını ayırarak göster. Hemen gösterelim. yirmi dördümü aldım, çizgisini çektim. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. iki defa tekrar eden aynı sayım var mı? Var. O zaman iki dışarıya çıkar. ikiyi alıyorum. İçeride kalanları çarpıp karekök içinde yazıyorum. iki kere üçten altıdır. iki kök altı demekle karekök yirmi dört demek aynı şeydir. Böyle de elde edebilirsin. Yani bir asal çarpanlarına ayırarak bir de tam kare sayılar yardımıyla elde edebiliyorsun. Her iki yolla bilmeni tavsiye ederim sevgili arkadaşım ama benim kullanacağım genellikle bu oluyor. Haberin olsun. Geçelim bir sonraki sayfaya. Karekök kırk sekiz sayısını a kök b şeklinde gösterelim. Gösterelim sevgili arkadaşım. Ne yapabilirim? Hemen bakıyorum. kırk sekizin tam kare çarpanlarını düşünelim. kırk sekizin birden fazla tam kare çarpanı var. Gel bu durumları inceleyelim. Mesela karekök kırk sekiz yazmak yerine dört kere on iki yazsam dört tam kare sayıdır, olur mu? Olur. dört dışarıya iki olarak çıkar hocam. Aynen öyle. iki içeride kalan on ikidir. iki kök on iki olarak kalır. Buna dokunmam. Hocam dört çarpı on iki yazmak yerine karekök içerisinde on altı çarpı üç yazsak on altı da tam kare sayı ya, yazabilir miyiz? Yazabiliriz. on altı tam kare sayıdır. Dışarıya çıkabilir. Karekökten kurtulabilir. on altı dışarıya dört olarak çıkar. İçeride kalan kimdir? dört kök üçtür. Hocam ama farklı şeyler geldi. Olabilir sevgili arkadaşım. Bu da, bu da ve karekök kırk sekizde. Hepsi aynı şeyi ifade ediyordur. Gel bir de bunu asal çarpanlarına ayırarak görelim. kırk sekiz sayısını çekiyorum yamacıma. Çektim çizgiyi. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. İki defa gördüğüm sayıları hemen tutup çıkartıyorum. Bak bu iki, iki defa iki var, hemen çıkarttım. Bu birinci basamak.
Bu şekilde alarak hemen şöyle yazabilirim. iki kök içeridekileri çarp. iki kere iki dört, dört kere üçten on iki. Yani iki defa tekrar etmeseydi hiçbir sayım bu şekilde yazabilirdim. Ama sen diyorsun ki hocam hocam diyorsun. Bak iki defa tekrar eden evet bunlar var. Burası bir. Bir de bunlar var hocam. Bir, bir daha ikili grup geliyor. Yani bunlar da dışarıya çıkar diyorsun. Bak bu şekilde yazabilirim, bu bir. Bir de iki olarak çıktı. iki olarak çıktı. Bunları dışarıda çarpıyorsun gibi düşün. iki kere iki dörttür. İçeride kala kala kim kaldı? iki defa tekrar etmeyen üç. dört kök üç demekle iki kök on iki demekle karekök kırk sekiz demek hepsi aynı şeyi ifade eder diyorum sevgili arkadaşım. İnşallah anlatabiliyorumdur. Geçelim bir sonraki sayfaya. Karekök yüz yirmi beş sayısı. Hocam tam kare sayılar yardımıyla yüz yirmi beşin çarpanlarını düşün ve tam kare olması. Hocam beş çarpı yirmi beş diye yazabiliriz. Aynen öyle. beş çarpı yirmi beş. Tam kare olan arkadaşım kim? yirmi beş. yirmi beş. Senin içeride ne işin var? Sen dışarıya çıkabilirsin diyorum. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar ve içeride kala kala beş kalır. Bunu da kare beş karekök beş şeklinde yazabilir miyim? Gönül rahatlığıyla yazabilirim. Geldim yan tarafa asal çarpanlarını ayırarak yüz yirmi beşi yazıyorum, çekiyorum çizgiyi. Hocam ikiye bölünmüyor. üçe bölünüyor mu kontrol et. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz. üçün tam katı değil, bölünmüyor. O zaman beşe bölerek başlıyorum. beşe böldüm. beşe böldüğümde yirmi beş geldiğini görürüm. Bir daha beşe böldüm beş. Bir daha beşe böldüm bir. Hocam beşlerden iki tane var. O zaman bu dışarıya beş olarak çıkar. İçeride de hiç dokunmadan beş kalır. Dolayısıyla cevap beş karekök beştir hocam dersin ve gönül rahatlığıyla bir sonraki sayfaya geçebiliriz efendim. Aşağıda kareköklü ifadeleri A kök B şeklinde gösterelim demiş. Gösteririz. Ne yapalım? İster tam kare yolundan yakala, istersen de algoritmayı kullan. Paşa gönlün nasıl isterse. Yakalayabildiğimizi tam kareden yakalayalım. Yakalayamadığımızda da başvurabiliriz sevgili arkadaşım. Karekök yirmi ne yapalım hocam? yirmi, e, dört çarpı beş diye yazılıyor bak gördüysen. dört kere beş. Hocam dört tam kare sayı. Aynen öyle. Bilerek böyle yazdım zaten. iki çarpı on diye de yazabilirdim ama kullanışlı olmaz. dört çarpı beş diye yazdım ki tam kare sayı ile ifade edebileyim. dört dışarıya iki olarak çıkar. İçeride de kala kala beş kalır. iki kök beş demekle karekök yirmi aynı şeyi ifade ediyor mu? Ediyor. Çok güzel. Geldim karekök kırk beşe. Hocam bunu da yakalayamadığımızı düşün ki yakalayabilirsiniz aslında ama kırk beşimi yazıyorum. Ne yapıyorum? üçe bölüyorum. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Hocam üçler tekrar etmiş. Bu dışarıya çıkar. Aynen öyle. beş içeride kalır. üçümü yazıyorum. üç karekök beş diye yazabiliyorum. İniyorum aşağıya. Karekök on iki. Hocam on iki. Bak geçen dersimizde ne demiştik? Boynu bükük on iki içeride kaldı demiştik ama on ikide de oynama yapabiliyoruz. on ikiyi ben dört kere üç diye yazabilir miyim? Yazabilirim. dört tam kare sayıdır. Dışarıya iki olarak çıkar. iki kök üç demekle karekök on iki demek aynı şeydir. Hocam karekök on altı. Bunun cevabı zaten dörttür diyebilirsin.
Diyebiliriz çok rahat. Ama bak gel bunu farklı şekilde ifade edelim. Karekök on altıyı iki tane dört çarpı dört yani iki tam kare sayıyla yazsam olur mu? Olur. dört dışarıya nasıl çıkar? Bak dörtlerimden bir tanesi için düşün. Dörtlerimden bir tanesi dışarıya hocam iki olarak çıkar. iki çarpı diyorum. Normalde karekök geliyordu ama hocam bu da tam kare sayı. Bu da dışarıya iki olarak çıkar. iki kere ikiden cevap dörttür yazabilir miyim? Pek tabii ki yazabilirim sevgili arkadaşım. Dilim döndüğünce yine olabildiğince sade şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah anlaşılır olmuştur diyorum ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Karekök yetmiş iki. Hocam yetmiş iki e, düşünüyorum düşünüyorum aklıma gelmiyor. Aklıma gelmiyorsa hemen yazabilirim. yetmiş ikimi yazdım. ikiye böldüm otuz altı. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bak çok güzel bir örnek geldi karşıma. Hocam iki defa tekrar edeni çıkartabilirim. Bu ikiler iki defa tekrar etmiş. Bir tane iki olarak çıktı. Bu iki, bu ikiye dokunamam ama üçler de tekrar etmiş. Bu da dışarıya üç olarak çıkar. Dışarıya çıkardığım arkadaşlarımı çarpmak durumundayım. iki ile üçü çarparım altı. Bu iki içeride kaldığı için altı kök iki diye yazarım. Karekök yetmiş iki. Tamam mıdır? Tamamdır inşallah. Karekök kırk dört. Diyelim ki aklına gelmedi. Hemen böyle kullanabilirsin ama şöyle de yazabiliriz bak. dört çarpı on bir diyebilir miyim? Diyebilirim. dört nedir? Tam kare sayıdır. Dışarıya iki olarak çıkar. iki kök on bir demekle karekök kırk dört demek aynı şeydir. Hocam karekök elli. Hemen ellinin de tam kare çarpanlarından bir tanesini yakalamaya çalışıyorum ve hemen aklıma benim yirmi beş geliyor arkadaşım. yirmi beş çarpı iki dersem olur mu? Olur. yirmi beş tam kare sayıdır. yirmi beş beşin karesi ya, tam kare sayı. Dışarıya beş olarak çıkar. Karekök içinde de gariban kala kala iki kalır. beş kök ikidir cevap diyorum. Ben bunu önceki yıllarda anlatırken bu karekök dışına çıkamayan arkadaşlar oluyor ya. Mesela burada iki çıkamadı. İşte burada da yine iki çıkamadı. Burada on bir çıkamadı. Bu çıkamayan arkadaşları öyle bir acındırıyordum ki öğrencilerime. Diyordum burada işte gariban iki içeride kaldı. Yazık tek başına kaldı falan diye anlatıyordum. Ee, bir derste öğrencim o kadar hani benim anlatma şeklime alışmış ki. Soru çözüyoruz. Ee, çözdük çözdük geldik. En son şey yaptı. Hocam dedi içeride gariban üç tek başına kaldı falan yaptı böyle. Bunu öğrencim birazcık içselleştirmiş, duygusala bağlamıştı. Şu an anlatırken aklıma o geldi. Ama size böyle anlatmadım. Yani içeride hani geçen ders dedim ya, içeride on iki kaldı, işte on ikinin boynu büküldü falan diye. Ben bu karekök dışına çıkamayan sayı olduğunda onu bayağı bir şey anla- anlatıyordum. Böyle gariban, yazık, içeride kaldı, çıkamadı tarzında. Ama öyle değil. Sayılar dünyasında böyle bir garibanlık yok. Gel şimdi seksen sayısını ele alalım. Hocam seksenin düşünüyorum dört çarpı yirmi diye yazabilirim. Evet yazabiliriz. Gel.
dört çarpı yirmi. Hocam dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök yirmidir bu. Bak bir şekilde böyle yazabilirim. Güzel. Ama bak yirmiye odaklanıyorum. yirmiyi ben hala şöyle yazabilirim. Bak kök yirmiye odaklanıyorum şimdi. Kök yirmi. Hocam bu da kök dört çarpı beştir. Dolayısıyla dördü de dışarıya çıkartırım. iki kök beş diye yazarım. Ya, bu dışarıda iki var diyordum ya. Bu iki ile bu ikiyi çarpmam gerekir. Yani iki kere ikiden en son durumda dört kök beş demekle, bak bu kök beşimi aldım buraya getirdim. iki kök yirmi demek. Ve dahi karekök seksen demek aynıdır. Hocam nereden bileceğim? Gel bak burada seksenini algoritmada ayırabilirsin. ikiye böldüm kırk. ikiye böldüm yirmi. ikiye böldüm on. ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. İstediğimi yapabiliyorum aslında sevgili arkadaşım. Yani ben burada bu ikileri çıkartıp gerisini içeride bırakabilirim. Bu ikileri çıkarttığımda ne olur? iki çıkar dışarıya. iki kere iki dört, dört kere beşten yirmi. Karekök yirmi içeride kalır. iki kök yirmi diye yazabilirim. Bu birincisiydi. Ama bak bakıyorum burada ikiler bir daha iki defa tekrar etmiş. Bunları da çıkartıyorum dışarıya. iki kere iki dörttür. dört içeride kal- kalan kimdir? Gariban beştir. dört kök beştir cevap derim ve bir sonraki sayfama geçerim efendim. Gelsin sıradaki sayfa. Peki A kök B şeklinde verilen ifadeyi, yani dışarıdaki A sayısı var ya, bu katsayıdır arkadaşım. Bu katsayıyı biz bu B'nin yanına içeriye alabilir miyiz? Alırız sevgili arkadaşım. İçeridekini dışarı çıkartıyorsan dışarıdakini de tutup içeriye atabilirsin. Ama bunu şöyle yapıyoruz bak. A kök B şeklindeki kareköklü ifadelerde katsayıyı kök içine alırken katsayının karesi alınır. Karekök içindeki sayı ile çarpılır. Yani A kök B gibi bir ifade var ya, A'yı içeri alacaksın. A'nın karesini alman lazım. A çarpı A'dan A kare gelir. Bu A kare içeri girdiğinde de B ile hangi işleme girermiş? Çarpma işlemine. A kare çarpı B diye göstermek durumundayım. Tamam mı? İnşallah tamamdır. Gel şimdi örneklerde bak yaptığımızda müthiş güzel gelecek. Buralarda gerçekten keyif almaya bakıyoruz değil mi? Bunlar çok zorlayıcı şeyler değil. üç kök iki var. Bu sefer kat sayımı içeriye almak istiyorum. Bunu içeriye almak istiyorum. İçeri almak istiyorsam karekökümü açıyorum. üç içeriye girerken der ki benim karem alman lazım. Ben katsayım der. üç kere üçten dokuzdur. dokuz kere ikiden içerideki sayıyla çarpıyorum. Karekök on sekizdir. Aa hocam karekök on sekizi üç kök iki diye yazabiliyorduk. üç kök iki diye bir şey verilirse de karekök on sekiz diye yazabiliyor muyuz? Aynen öyle. Gel indim aşağıya. beş kök altı var. Ne yapıyormuşum? beşin karesini alıyorum. yirmi beş içerideki sayıyla çarpıyorum. yirmi beş çarpı altı eşittir diyorum. yirmi beş ile altıyı çarptığımız zaman da cevap karekök yüz elli olarak gelecektir diyorum ve bir sonraki sayfaya geçiyorum. Biraz daha örnekler efendim. beş kök iki var hocam. beşi içeriye alıyorsam karesini alıyorum. beş kere beş yirmi beştir. yirmi beş ile ikiyi çarptığım zaman karekök ellidir. Artık hızlanabilirim. iki karekök on var. Hocam iki katsayıdır. İçeriye alırken karesini alırım. iki kere iki dörttür. Karesini aldım. onla da içerideki sayıyla da çarpmam lazım.
dört kere ondan karekök kırktır derim. Yani iki karekök onunla karekök kırk aynı şeydir derim. İnerim aşağıya. üç karekök üç. Hocam üç katsayıdır. İçeriye alırken karesi alınır. üç kere üç dokuzdur. İçeride bir de üç var. dokuzla da üçü çarptım. Karekök yirmi yedi olarak yazarım. Çok güzel değil mi arkadaşım? Ya bak inanılmaz e, güzel akmıyor mu ders böyle? Geldim. sekiz kök iki. Hocam sekiz katsayıdır. İçeriye alırken karesi alınır. sekiz kere sekiz altmış dörttür. altmış dört ile de ikiyi çarptığımız zaman yüz yirmi sekiz. Karekök yüz yirmi sekiz cevabına bizi götürür. Bundan tatlısı, bundan güzeli var mı arkadaşım? Kareköklü ifadeler zevklidir. Bunları işlemek güzeldir derken herhalde e, abartmıyorumdur değil mi? Gel geçelim bir sonraki sayfaya. Hocam devam ediyor. Aynen devam edelim. beş karekök altı. Hocam içeriye alacağız. beş kere beş yirmi beş. Aa, bu örnek bir daha geldi. Buralar tekrar mı ediyor? Yok. beş karekök altı. Hocam bu örneği yapmıştık zaten ama evet arada kaynamış. Bir daha aynı örnek karşımıza geldi. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş ile altıyı çarptığım zaman ne geliyordu? yüz elli geliyor hocam. Karekök yüz ellidir. Bak bu iki defa karşımıza çıkıyor. Ee, bilerek yapmadım. Acaba sınavda da karekök yüz elliden sorarlar mı? Allah'ın işi. Belki sorarlar. iki karekök yedi var. ikiyi içeri atıyorum şimdi. iki kere iki dörttür. dört kere yediden karekök yirmi sekiz olarak gelir. İndim aşağıya. üç karekökün katsayısıdır. İçeriye almak istiyorum. Karesini alırım. üç kere üç dokuz. dokuz kere beşten karekök kırk beştir. Çok güzel. İndim aşağıya. on katsayı içeriye girerken karesi alınır. onun karesi yüzdür. Ama içerideki sayıyla çarpmayı unutma. yüz çarpı ikiden cevap karekök iki yüz olarak gelir ki şunun tatlılığı, şunun güzelliğine bak sevgili arkadaş. Biz matematiği sevmeyelim de kim sevsin matematiği değil mi? Gel geçelim bir sonraki sayfaya. Şimdi farklı örnek tiplerine birazcık değinelim sevgili arkadaşım. Birincisi şu. iki karekök üç var. Bak karekök dışında hiçbir şey yok. Aslında hiçbir şey yoksa da biz bunu şöyle de yazabiliriz. Bak bir çarpı karekök x artı üç diye yazabilirim. Çarpma işleminde bir etkisiz eleman ya, bu biri ben dilediğim zaman böyle gösterebilirim. Ama şu an gerek yok, ihtiyacım yok, sadece değinmek istedim. iki karekök üç, bu ikiyi içeriye atıyorum. iki kere iki dörttür. dört kere üçten karekök on iki dediğim arkadaşla x artı üç karekök x artı üç aynıdır. Arkadaşım bunların aynı olması için içlerinin aynı olması lazım. O zaman on iki dediğim arkadaşın x artı üç eşit olması lazım. X artı üç eşittir on iki. Bu durumda hangi sayımın üç fazlası on ikidir diye düşünebilirim. Veya her iki taraftan üç çıkartabilirim. Veya bu artı üç karşıya eksi üç olarak geçer diyorduk ya. X dediğim arkadaş on iki eksi üçten dokuz olarak bulunur ki tadından yenmez olur. İndim aşağıya. Hocam eksi iki kök beş var, ne yapacağız? Biz kareköklü ifadelerde negatifle çok uğraşmak istemeyiz. Dolayısıyla bizim işimiz karekök önündeki katsayıyladır. Yani iki ile ve üç ile uğraşırım.
Eksi iki ile uğraşmam. iki kere iki dört, dört kere beşten karekök yirmi gelir hocam. Çok doğru. Ama bu eksi bir yere gitmez. Bu eksi karekökümün önünde bekçi gibi beklemeye devam eder. İndim aşağıya. Hocam üç kere üç dokuz, dokuz kere yediden ne gelir? altmış üç gelir. Çok güzel. altmış üç. Ama bu öndeki eksi ne yapıyormuş? Bekçi gibi karekökün kapısının önünde beklemeye devam ediyormuş. Tamam mıdır? Tamamdır inşallah. Geçelim bir sonraki sayfaya. Sevgili arkadaşım, yukarıda verilen ağaçların uzunluğu birbirine eşittir demiş ve ağaçların uzunluğunu kareköklerle ifade etmiş. Buna göre A artı B değeri nedir diye sormuş. Nasıl çözeriz hocam? Gel bak şöyle bir sayılarıma bakayım. A kök beş var, iki kök B var, üç kök yirmi var. A hocam şunu ben bir kullanayım. üç karekök yirmi demekle katsayıyı içeriye atarsam üç kere üç dokuzdur. dokuz kere yirmiden karekök yüz seksen demek aynı mıdır? Aynıdır. Çok güzel. O zaman şunu yapacağım bak. A'yı içeriye attığımı düşün. A çarpı A'dan A kare gelecek. A kare çarpı beş karekök içerisinde eşittir. Bu sefer de ikiyi içeriye atayım. Katsayı ikiyi içeriye, içeriye atıyorum. ikinin karesini aldım dört. dört çarpı B diye girecek içeriye. Yani içeride dört çarpı B bulunacak. O da eşittir kime? Ağaçlarımın boyları eşitmiş. Yani karekök yüz seksene eşittir diyorum sevgili arkadaşım. Tamam mıdır? Tamamdır hocam. Ne yapacağız? Şimdi içerideki ifadeleri eşitlersem neyi buluyorum? A'yı B'yi çok rahat buluyorum sevgili arkadaşım. Önce şuradan başlayalım. dört çarpı B dediğim arkadaş yüz seksene eşitmiş. Bak dört çarpı B yüz seksene eşitmiş. B'yi bulmak için yüz sekseni dörde bölerim ve B'yi bulurum. Hemen gel yüz seksen bölü dört yaz. Bunu yaptığımız zaman da ne gelir? Sanırsam galiba sam kırk beş gelir. B dediğim arkadaşı buldum. kırk beşmiş. Hemen şurada bulunsun. Tamam. B kırk beş. Gel onu da yeşile boyayalım ki en son toplama yapacağız. Burada gözümüzün önünde bulunsun. B'yi bulduk. Güzel. Sonra A'yı bulacağım. A kare çarpı beş yüz seksen eşitmiş. Gel bunu da şöyle yazalım. A kare ile beşi çarpıyorsun. Cevap yüz seksen geliyor. Hangi sayımın beş katı yüz seksendir? Nasıl bulurum? yüz sekseni beşe bölerek. A kare dediğim arkadaş yüz seksen bölü beşten gelir. yüz sekseni beşe böldüğümüz zaman da otuz altı geldiğini görürsün. Hocam A otuz altıdır deme. Dikkat et. Biz kimi bulduk arkadaşım? A kareyi bulduk. A kare otuz altı. Kimin karesi otuz altıdır? Şimdi hemen bunu kareköklü ifadelerde zaten öğrendik ama ben şurada bir rahat yapamadım işlemlerimi. A kare otuz altı ise A dediğim arkadaş altıdır sevgili arkadaşım. A'yı da bulduk. Gözümüz aydın. A altı, B kırk beş. altı ile kırk beşi toplarsak da cevap elli bir olarak karşımıza çıkar ki tadından yenmez olur. Gelsin efendim sıradaki sayfa. Az kaldı, az kaldı, sabret. Kareköklü ifadelerde sıralama.
Kareköklü sayılarda karşılaştırma yaparken gençler katsayıları karekök içine alırız ve karşılaştırmamızı yaparız. Verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Ne yapıyorum? Hepsini karekök içine atıyorum ki kıyaslayabileyim. Hepsini karekök içine atarsam üç kere üçten dokuz, dokuz kere altıdan karekök elli dört geldiğini görürüm. Bu bir. Geldim buraya. iki kök yedi. ikiyi içeri atıyorum. ikinin karesini aldım. iki kere iki dörttür. dört kere yediden karekök yirmi sekizdir. Güzel. Bir de bunu içeriye at. dört kere dört on altı. on altı kere ikiden karekök otuz iki. Arkadaşlar karekök içindeki hangi sayım daha büyükse tabii ikisi de o daha büyüktür. Yani karekök elli dört dediğim üç kök altı büyüktür. Küçükten büyüğe sıralayın demiş ama pardon. En küçüğüm kim? Karekök yirmi sekiz. Yani iki kök yedi dediğim arkadaş. iki kök yedi küçüktür. Kimden? Karekök otuz ikiden. Karekök otuz iki de dört kök iki diye verilmiş. dört kök iki. O da küçüktür. Kimden? Karekök elli dörtten yani üç karekök altıdan. Ne yaptık? Verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıraladık. Gözümüz aydın olsun efendim. Cevabımız yeşille boyadığımız yerdir. Geçelim bir sonraki sayfaya. Hemen azıcık kaldı son sayfa. Verilen sayıları karşılaştıralım demiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bakacağız sayılarımıza. Hocam burada hepsini içeriye almam lazım. beş kök iki, beş kere beş yirmi beşten karekök iki, içeride de iki var. yirmi beşte ikiyi çarptım. Karekök elli geldi. Hocam bunu bu derste bayağı yaptık. Acaba bu da mı sınavda gelecek? İnşallah gelir. Geldim. dört karekök üç. dört kere dört on altı. on altı kere üçten karekök kırk sekiz yakaladım. Hocam dört. Bunu ne yapacağız? Ya dördü de karekök içine atabilirsin. Sen ne yapabilirsin? Karesini alabilirsin. dört kere dört on altıdır. dördü de karekök on altı diye gösterebilir miyim? Tabii ikisi de gösterebilirim. Arkadaşlar en büyük kimmiş? beş kök ikiymiş. Hemen gel yazalım. beş kök iki büyüktür. Kimden? Karekök kırk sekizden yani dört kök üçten. O da büyükmüş. Kimden? dört dediğimiz arkadaştan daha büyükmüş. Burada da büyükten küçüğe doğru sıralamış olduk. Çok güzel. Geldim yan tarafa. Hocam hepsini karekök içine alalım mı? Bak bu sefer almama gerek yok. Neden biliyor musun? Şöyle bir sayılara geriden bak. Geriden baktığım zaman ne görüyorum? Hepsinin içerisinde kök altı var. Kök altı var. Kat sayılarım var. Bir de kök içinde altı var. Arkadaşım bu durumda kök altı yerine herhangi bir nesne koy. Mesela kalem koy. beş kalem, dört kalem, üç, sekiz kalem gibi düşün. Hangisi daha fazladır? Tabii ki kat sayısı büyük olan. Yani sekiz kök altı dediğim arkadaş büyüktür. Kimden? Hocam beş kök altı dediğim arkadaştan. O da büyüktür. dört kök altı dediğim arkadaşlar. Tek tek katsayıları içeriye atsaydın da sen zaten bu sonuca ulaşacaktın ama eğer karekök içlerim aynıysa direkt sıralayabiliyorum. Tamam mıdır? Tamamdır. Sevgili arkadaşım son bir başlık, yaklaşık değerle ilgili bir şeyimiz var. Bize kareköklü bir ifadenin yaklaşık değerini verir ve verdiği değerden hareketle der ki işte şu sayının yaklaşık değerini bulun. Buluruz efendim. Karekök elli sayısının yaklaşık değerini sormuş. Karekök ikiyi vermiş. Bakalım karekök iki dediğim arkadaşımın yaklaşık değeri neymiş? bir tam onda dörtmüş. Hocam ne yapacağız? Ey güzel arkadaşım, karekök elliyi karekök ikili şekilde yazabilir misin? Hocam yazarım. Nasıl yazarsın diyorum. Hemen şu algoritmadan yardım alalım. ikiye böldüm yirmi beş.
Hocam beşe böldüm beş, beşe böldüm bir. Çok güzel. Hocam bunlar dışarıya çıkar. İçeride de kök iki kalır. Yani karekök elli demek beş kök ikiye eşittir. Aynen öyle. Karekök elliyi beş kök iki diye ifade ettim. Çok güzel. Sevgili arkadaşım bize kök ikinin yaklaşık değerini vermiş. Bu bir, bir tam onda dört ya. Artık ben beş çarpı bu beşe dokunmam. Kök iki yerine yaklaşık değerini yazarım. Yani bir tam onda dördünü yazarım. Eşittir derim. Bu çarpma işlemini bulduğum zaman da karekök ellinin yaklaşık değerini bulmuş olurum ki tadından yenmez olur. Gel hemen çarpalım. bir tam onda dört ile beşi alt alta çarpalım. beş kere dört yirmidir. beş kere bir beş, elde var ikiden yedidir. Virgülümün sağında bir adet sayı var. O yüzden virgülü sondaydı. Bir basamak kaydırım. A yedi. Yani beş ile bir tam onda dördü çarptığım zaman cevap yedi olarak geliyormuş ki ne güzeldir sevgili arkadaşım. Yaklaşık değer mevzusu da böyledir. Bu şekilde sorular geldiğinde parçalayabilirsin. Sen ne yapıyorsun? Soruları çözmeye, soruları parçalamaya devam ediyorsun ve ben de bir sonraki ders sayfamı açıyorum. Kareköklü ifadelerde işlemleri öğreneceğiz arkadaşım. İlk derste kareköklü ifadeyi öğrendik. Mantığıyla bir oturtmaya çalıştık. Kareköklü ifadelerim hangi iki sayı arasında bunu kıyasla, buna karar vermeyi öğrendim. Bu derste ne yaptık? A kök B şeklinde kareköklü ifadelerimi yazmayı öğrendim ki bu derste gayet güzeldi bence. İnşallah senin için de güzel geçmiştir. Bir sonraki derste ne yapacağız? Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme yapacağız. Bir sonraki derste inanılmaz keyifli olacak bizim için inşallah diyorum ve artık en sevdiğin sayfayı açıyorum. Sıra sizde sayfası. Güzel bir soru seni bekliyor. Hemen ne yapıyorsun? Çözüyorsun, noktalıyorsun, cevabı yorumlara atıyorsun. Ben de hemen kalbini yolluyorum sevgili arkadaş. Cevabı gördüğüm zaman. Tamam mıdır? Bir sonraki dersimizde kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme dersinde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal. Hoşça kal güzel arkadaşım. Güle güle.